Dostlar tekrardan selam herkese.
Merhaba. Bugün RKS RNX motorunun videosunu çekiyoruz. Boş ışığı, yağ ışığı, hız, devir saati. Buradan şu an belli olmuyor ama 3 tane rengi var, onları gösteriyor.
Çok güzel yapmışlar.
Buradan selektörleri var. Fabrika çıkışı xenon farları var. Bir çalıştıralım.
Oo, şimşek Zenon. <laughs>
Ondan sonra motorumun jantları çok küçük. Jantları küçük.
Evet, jantlar küçük, 14 inç sanırım.
Aynen.
Bakalım. Michelin lastik var üstünde, o güzel bir şeymiş.
Ya tabii lastikler şart, önemli. Bir aşağı 4 yukarı vites, hava soğutmalı.
Güzel.
Yaklaşık 10 beygir monoşok arka süspansiyonu var. Öndeki süspansiyon ters maşa. Yani çok rahat stopi yapabilirsiniz.
<laughs>
Ekstra.
Peki.
Deponun yakıt olayında iyi yanı elinizde kalmıyor.
Çok güzel bir şey işte. Ben hani bütün motorcuların derdidir yani. O alıyorsun bir elde cüzdan, bir elde depo kapağı.
Değil mi? Aynen. Bunun deposundan çok şikayetçiyim. 8 litre depo alıyor. 8 litre hacmi var.
Cross motor gibi aşağı yukarı.
Evet, yani ben buradan Mersin'e bir depoyla anca gidebiliyorum.
<laughs> Yakıtı nasıl yakıt olarak?
Yakıt olarak alalı 2-3 gün oldu. Çok fazla ölçemedim ama çok fazla yaktığını düşünmüyorum. Çünkü 125'lik çok fazla bağırmıyor da.
Hı hı.
Yani kendisinden gelen bir güç var zaten. Çok sıkmaya da gerek yok.
Şöyle bir geçelim.
Egzoz alt tarafta. Gizli bir egzoz var. Ayağı da yakmıyor.
Çok şey olmuş yani, motoru çok kompakt yapmışlar.
Değil mi? Ya motor çok toparlı. Gerçekten güzel. Yani tavsiye ederim.
Ducati stickerlarına yapıştırmışsın kardeşim.
<laughs> Ya o zaten RKS'nin start paketi.
Son hızı az önce zaten denedik.
Son hızını denedik 120 ama ufak tefek eksikleri de var. 120'ye ulaşmasının sebebi de bir İranyum buji taktım. Pardon, iridium buji.
Hı hı.
Ondan sonra ön dişli 14 iken 16 yaptım. Daha arka dişli oynamadım. Onu da düşünüyorum.
Hı hı.
Ama ufak tefek yapmaya çalışıyorum.
İlgi <laughs> takipteyiz.
Takipte kalın. <laughs>
Peki kardeşim, motor ilgi olarak şu an hani 10-17 yaşında bir genç için
İlgi olarak çok güzel. Mesela bir kafenin önüne koyduğunuzda herkes bakar yani. Mesela birçok motoru yan yana koysanız 125 küçük olmasına rağmen çok ilgi çeken bir motor. Yani o yüzden tavsiye ederim. Ya daha çok bayan motoru gibi gözüküyor. Biraz küçük, A1 ehliyetine uygun.
<laughs>
Ama erkekler için de ideal.
Bir de şöyle bir şey fark ettim ben arkadaşlar. Motorda yolda gelirken biz önümüzdeki transit normal şartlarda asla yol vermeyecek olan bir araç tipi bir doblocu abimiz bize yol verdi. O da motor çok asi duruyor. Hani böyle büyük bir makine gibi duruyor. Gerçekten gel yani böyle uçacak mısın gibi aynada bir görüntü var. Özellikle xenon farları önden baktığın zaman çok bir Avrupa Panigale direkt yani Minigale yol veriyorlar. Garip bir şekilde onu fark ettim ben. Onun dışında artçı selesi beni üzdü.
<laughs> Ya ufak yani. Zaten ben tek başıma da buraya oturabiliyorum. Yani bir başka kişinin buraya oturması çok zor.
<laughs>
Ama yani sadece böyle hani sahilde falan kullanırsın ya. Tam o motor ya. Yani yazın kullanırsın. Öyle gezmeye, ortam yapmaya gidersin. Sadece o motor. Onun dışında kullanış ve rahatlık açısından pek bir performansı yok. Uzun yolda mesela sürekli petrol ararsın. 8 litre deposu var. Mesela KD 125 var bizim yakın arkadaşımızda. Onun kullanış pozisyonu ve depo hacmi daha güzel. 19 litre depo hacmi var KD 125'in. Tabii ki de her motorun eksiği artığı var. Bu motor tip olarak biraz daha sport, genç kısma hitap eden bir motor. Yani bir genç olarak tavsiye ederim.
Boyun kaç tam olarak dostum?
Benim boyum 1.80 diyebilirim.
Bir motorun üstüne oturabilir misin? Bir bakalım nasıl duruyor.
Ya ayaklarınız yere tam basıyor, üstüne üstlük dizleriniz de kırılıyor. Ama hani biraz daha uzun olsa böyle olur. Her türlü bacak yapınız tam oturuyor.
Hı hı.
Kullanış olarak bel ağrısı yaratmıyor çünkü biraz ufak olduğu için çok rahat oturabiliyorsunuz. Yani hem dik oturabiliyorsunuz hem yatarak oturabiliyorsunuz.
Gidon çok yüksek, böyle yakın hani. Naked gibi aslında biraz.
Gidonun yakın olduğundan dolayı yatarken sorun oluyor.
Sıkıntı oluyor. Evet.
Hani biraz daha aşağıda olsaydı, mesela şöyle olsaydı daha rahat yatabilirdim.
<laughs> Evet. Dostum, motoru bize getirdiğin için, motoru anlattığın için sana teşekkür ederim.
Eyvallah.
Güle güle, kazasız belasız bin.
Sağ ol, teşekkürler. Herkes için sağlıklı bir şekilde kullansınlar. Buradan bizi takip etmenizi istiyorum. Abone olun lütfen. <laughs>
<laughs> Evet, kanala destekleyin arkadaşlar.
Aynen.
%99 izleyici abone değil yani. Hani bir tuşa basacaksın.
Yani burada bir emek var yani.
Anladın?
Biz burada benzinimizi harcıyoruz, vakitimizi ayırıyoruz yani. Bunlar önemli şeyler. <laughs>
Kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.